Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dünyadaki ülkelerin nüfus politikaları hakkında bilgiler vereceğim. İlk önce nüfus politikası nedir? Bunun hakkında bilgiler verelim. Arkadaşlar, nüfus politikası nüfusun miktarı ve niteliğine yönelik alınabilecek önlemlerin tümüne nüfus politikası denir. Nüfus politikaları resmi e, yapılan durumlardır arkadaşlar. Çok uzun bir geçmişe dayanıyor nüfus politikaları. Eskiden salgın hastalıkları ve savaş sonucunda azalan nüfusu dengelemek amacıyla uygulanırken günümüzde ülkelerin sahip olduğu ekonomik gelişmişlik seviyelerine göre şekillendiriliyor. Yani ekonomisi gelişmiş ülkelerde farklı nüfus politikaları uygulanıyor. Ekonomisi gelişmemiş ülkelerde başka şekilde uygulanıyor. Nüfus politikaları üç şekilde ele alınabilir arkadaşlar. Nüfus artış hızını azaltmak için yapılan politikalar, nüfus artış hızını yükseltmek için uygulanan politikalar, nüfusu korumak ve niteliğini iyileştirmek için yapılan politikalar. Nüfus artış hızını yükseltmek için arkadaşlar sahip olunan kaynaklara oranla nüfusun az ya da ekonomik büyümeye oranla nüfus artış hızının düşük olduğu ülkelerde uygulanan nüfus politikası. Yani nüfus artış hızı düşük olan ülkelerde nüfus artış hızını yükseltmek için politikalar uzanıyor. Bu ülkeler genelde sosyoekonomik yönden gelişmiş ülkeler. Ama bu ülkelerde nüfus artış hızı yavaşlamış. Yani doğum oranları düşük, göç az. Bu durumu sorun olarak görüyor ülkeler. Niye? Geleceklerine yatırım yapacaklar. Gelecekleri sıkıntı çünkü nüfus yaşlanacak arkadaşlar. Bu nedenle bu ülkeler nüfus artış hızını yükseltmek için bazı politikalar uyguluyorlar. Bu ülkeler hangileri? Bu ülkeler Batı Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı, Rusya, Avustralya, Japonya gibi. Yani Batı Avrupa ülkeleri derken hangileri? Özellikle Fransa arkadaşlar bu politikayı uygulayan bir numaralı ülke. Şimdi gelelim Japonya'ya. Burada Japonya örneğiyle devam edelim arkadaşlar. Japonya biliyorsunuz Asya kıtasında bir ada ülkesi arkadaşlar. Nüfus yoğunluğu fazla, üç yüz otuz beş kilometre kareye düşen nüfus yoğunluğu arkadaşlar. Dünyanın en kalabalık on birinci ülkesi. Fakat Japonya'nın nüfus artış hızı düşük ve nüfusu yaşlanıyor. Arkadaşlar nüfus artış hızının düşmesini sorun haline getiren Japonya çözüm arıyor. Nasıl bir çözüm arıyor arkadaşlar? Dışarıdan göç alamadığı için bu nüfus artış hızını doğumla artırmaya çalışıyor.
Doğum oranı da halk tarafından artırılmadığı için doğum oranı eksi değerlerde arkadaşlar. Bunun için de nüfusu yavaş yavaş azalma eğiliminde. Nüfus projeksiyonları şunu gösteriyor. Gelecekte Japonya'nın nüfusu hızla azalacak. Hem yaşlanacak hem de azalacak şeklinde gösteriyor. Şimdi üç dönem halinde inceleniyor Japonya'nın nüfus politikaları. Bir on dokuzuncu yüzyılın tamamı ve yirminci yüzyılın başlarında, yani bin sekiz yüzlü yıllardan başlayıp bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar arkadaşlar Japon liderler aileleri çocuklu olmaları konusunda teşvik ediyor. Niçin arkadaşlar? Çünkü o dönemde nüfus bir güç. Hem askeri hem tarımsal bir güç. Bu politikayı uyguluyorlar. Nüfus artış hızı arkadaşlar binde onun üzerine, yani yüzde birin üzerine çıkıyor. İstikrarlı bir şekilde de artıyor. İkinci dönemde ise Japonya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hızlı bir ekonomik kalkınma sürecine girerek dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri haline geliyor. Ve teknolojik imkanlar sağlık hizmetlerinin iyileşmesine katkı sağlayarak doğum oranları daha fazla artıyor arkadaşlar. Ölüm oranları azalıyor ve ortalama yaşam süresi uzuyor. Ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında ülkelerine dönen yüz binlerce insan nüfus artışının binde yirmilere, yani yüzdekilere yükselmesine neden oluyor. Bu da çok yüksek bir nüfus artışı arkadaşlar. Nüfus artış hızı beklenenden daha fazla oluyor. Artık yani teknolojide geliştiği için bu kadar nüfusa da ihtiyaç var. Arkadaşlar bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren Japonya nüfusunu azaltmaya yönelik politikalar uygulamaya başlıyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksenli yıllarda halk buna uyuyor. Binde onun altına iniyor. Yani yüzde birin altına iniyor. Üçüncü döneme geldiğimizde arkadaşlar bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde yani nüfus artış hızına düşüş devam ediyor. Bu durum Japon hükümetini yeni bir politikanın uygulanması gerektiğine teşvik ediyor. Gerekmesi, e, gerektiğine teşvik ediyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Yani nüfus artış hızını yükseltmeye çalışıyor. Bunun için de evlilikleri teşvik ediyor. Çocuk sahibi olan ailelere çocuk yetiştirme konusunda danışmanlık hizmetleri sağlanıyor ve doğum oranları artırılmaya çalışılıyor. Ama halk buna pek uymuyor. Doğum oranlarında belli bir artış olsa bile doğum oranı çok aşırı bir şekilde yükselmiyor arkadaşlar. Hatta iki binli yılların başında nüfus artış hızı durma noktasına geliyor. iki bin on yılında ise ilk kez nüfus artışında azalma meydana geliyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar günümüzde Japonya yüz yirmi yedi milyon nüfusa sahip. Nüfus artış miktarının azalmaya devam etmesiyle birlikte iki bin elli yılında yüz on milyona düşecek. iki bin yüz yılında seksen beş milyonun altına nüfusunun düşeceği tahmin ediliyor.
Şimdi bakalım buraya. Japonya'nın şu anda yaşayanlar kırk kırk dört yaş arası. Bakınız artış hızı yüksekmiş o zamanlar. Ne yapmışlar arkadaşlar? Ondan sonra düşmüş. Yani şu yaşadığınız iki bin on altı yılından kırk yıl çıkardığınızda bunun öncesinde nüfus artış hızı yüksekmiş. Sonra azalma devam etmiş. Nüfus artış hızı düşük. Nüfus piramidinin alt tarafına bakmamız gerekiyor. Yaş nüfus oranında fazla olduğunu görebiliyoruz bu piramide baktığımızda arkadaşlar. Evet, bakınız şimdi Japonya'da bin dokuz yüz elli, altmış, yetmiş, seksen nüfus artış hızı yükseliyor. Yani nüfusu sürekli artıyor. Arkadaşlar iki bin onda nüfusu zirve yapıyor. yüz yirmi sekiz milyon beş yüz elli bir bin sekiz yüz yetmiş üç. Ondan sonra nüfus artış hızı ne yapıyor? Azalıyor. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi veya on altı yılında yüz yirmi yedi milyon dört yüz seksen dört bin dört yüz elliye nüfusu düşüyor. Sonra nüfusun artık burası projeksiyon oluyor arkadaşlar. Bundan sonra ne diyor? Japon nüfusu eğer artış hızı böyle devam ederse giderek azalacak. Japonya'da düşük nüfus artışı ve ortalama yaşam süresinin uzunluğu toplam nüfus miktarındaki yaşlıların daha da yüksek bir orana sahip olmasına neden oluyor. altmış beş yaş üzeri nüfusun toplam nüfus içerisindeki payı bin dokuz yüz ellide yüzde dört nokta dokuz, iki bin on beşte yüzde yirmi altı nokta üçe çıkmış. Yani yaşlı nüfus oranı, yani yüz kişiden yirmi altısı, şu anda yirmi yedisi yaşlı. Bu da ne? Gelecek kaygısı var arkadaşlar. Çünkü çalışabilir nüfus oranı giderek azalıyor. Nüfus yaşlanıyor. Gelecek kaygısı var. Bakın iki bin elli yılında yüzde otuz beş nokta altıya yükseleceği yaşlı nüfus oranı tahmin ediliyor. Bu da dünyanın en yaşlı ülkesine sahip olan Japonya'nın çeşitli sorunlar, sosyoekonomik sorunlar yaşayacağını gösteriyor. Evet, şunu biliriz. Gelişmiş ülkelerde yaşlı nüfus oranı fazla. Geri kalmış ülkelerde genç nüfus oranı fazladır. Japonya'da nüfusun dağılımına baktığınızda arkadaşlar ne yapmış? Nüfus artış hızı da bir düşüş varken yaşlı nüfus oranı da giderek artmış arkadaşlar. Yaşlı nüfus oranı artarken çocuk nüfus oranı yani doğumlar azalıyor. Genç nüfus oranı da azalıyor. Evet, iki bin on yılında L Y S dört sınavında çıkan bir soru. Yandaki grafikte Japonya'nın bin dokuz yüz yirmi iki bin beş yılları arasında nüfusu ve bugünkü nüfus politikası sürdürüldüğünde iki bin yüz yılına kadar gerçekleşmesi bek-, beklenen nüfusu gösterilmiştir. Bakınız ne yapmış? Nüfus azalmış. Yani doğum yok, Yaşlananlar da ölüyor, nüfus azalmış. Ama şimdi doğum yok. Genç nüfus da yavaş yavaş ne yapıyor? Yaşlanıyor. Bu beklentilerin gerçekleşmesi durumunda Japonya'da iki bin beş yılından sonra aşağıdakilerden hangisinde artış görüleceği savunabilir? Yaşlı nüfus oranında, aktif nüfus miktarında, nüfus yoğunluğunda, doğum oranında, erkek nüfus oranında. Demin söyledik arkadaşlar. Yaşlı nüfus oranı artar. Evet, iki bin on üç yılı Y G S aşağıda bir ülke nüfusu içerisinde yaşlı nüfus oranının artışıyla ilgili bazı yargılar verilmiştir. bir. İnsan gücü bakımından ülke savunması zayıflatılır. iki. Kamunun tasarruf oranı yükseltir. üç. Göçmen işçi ihtiyacı artırır. dört. Sosyal güvenlik kurumlarının giderleri artırılır. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri yanlıştır? Evet. Hangileri yanlış arkadaşlar? iki. Kamunun tasarruf oranı yükselmez arkadaşlar. Kamunun tasarruf oranı artar. Yani birikimler ne yapar? Artar. Çünkü artık nüfus gelmiyor. Nüfus artışı da düşük. Rusya'ya baktığımızda yüzölçümü bakımından dünyanın en büyük ülkesi, dünyanın da en kalabalık dokuzuncu ülkesi, Asya kıtasında yer alan Rusya. Arkadaşlar Rusya'nın nüfus politikalarına baktığımızda Rusya bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında Birinci Dünya Savaşı ve bin dokuz yüz on yedide gerçekleştirilen Sovyetler Devrimi nedeniyle çok sayıda insan yaşamını yitirmiş, bu dönemde yoğun bir şekilde göç olayları yaşanmıştır. Devrimden sonraki süreçte doğuran kadın olduğu için kaç çocuğa sahip olunacağına kadın karar verir görüşü benimsenmiştir. Ülkede bin dokuz yüz onda arkadaşlar binde on altı nokta yedi olan doğum oranı yirmi altıda binde yirmi üç nokta dörde yükseliyor. Evet, Rusya'nın nüfus artış hızı dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi ikinci Dünya Savaşı döneminde de düşük oluyor arkadaşlar. Örneğin ülkedeki nüfus artış hızı bin dokuz yüz elliden binde on altı nokta sekiz, savaş sonrasında arkadaşlar nüfus artış hızının, e, artırılmasına yönelik politikalar ben-, benimseniyor. Ve ülke, e, üretim ve savunmada insan gücüne ihtiyaç duyulduğu için arkadaşlar bu politikalara uyulmaya çalışılıyor. Rusya'da şehirleşme, kadınların çalışma hayatına girmesi, eğitim düzeyinin yükselmesi, biliyorsunuz belki Rusya'da üniversiteleşme oranının çok yüksek olduğunu, bin dokuz yüz elliden itibaren doğal nüfus artışı düşmeye başlıyor. Doğal nüfus artışı yani doğumla meydana gelen nüfus artışı düşmeye başlıyor. bin dokuz yüz altmışta on beş nokta sekiz nüfus artışı, yetmişte beş nokta dokuz, bin dokuz yüz doksanda binde iki nokta ikiye düşüyor. Nüfus artış hızı doksan ikide ilk kez eksi değere düşüyor. Bu tarihten iki bin dokuza kadar geçen sürede artış hızı hep eksilerde seyrediyor Rusya'da arkadaşlar.
Eksilerde seyrediyor. Arkadaşlar Rusya doksan iki ile iki bin sekiz yıllarında nüfusu azalıyor. Nüfustaki azalmanın önlenmesi için sağlık ve yaşam standartlarının yükselmesi için belli hedefler oluşturuluyor. Bu çalışmalar yetersiz kalınca doğum oranının artırılması, ölüm oranının azaltılması hedefi doğrultusunda iki bin yediden bir dizi uygulama hayata geçiriliyor. Bu uygulamalar şunlar. Doğum sonrası ilk on sekiz ay boyunca verilen devlet desteği iki kattan fazla artırılıyor. Tek çocuklu ailelere verilen bin beş yüz ruble iki çocuklu aileler için üç bin rubleye çıkarılmış. Doğum yapan annenin maaşının yüzde kırkısından fazlası on sekiz ay devlet tarafından karşılanmış. Evlatlık edinen ailelere maddi destek sağlanmış. İki ve daha fazla çocuklu ailelere on bin Amerikan doları kredi sağlanmış. Artı alkol ve sigara tüketiminin çocuk oranını veya nüfus artış hızını düşürdüğü, doğum oranını düşürdüğü için bazı yerlerde alkol ve sigara tüketimi kısıtlanmış arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade edebiliriz. Evet, bakalım arkadaşlar Rusya'nın bazı yıllarda doğum, ölüm oranları ve doğal nüfus artışı. Bakın doğum oranı yüzde kırk üç nokta, binde kırk üç nokta dokuz, ölüm oranı binde yirmi yedi nokta iki, on altı nokta yedi artmış. Nüfus artış hızı arkadaşlar bakınız artıyor. Sonra bir azalma var savaş yıllarında, savaş yıllarında, e, İkinci Dünya Savaşı yıllarında. Sonra nüfus artış hızı tekrar yükseliyor İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. İkinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren azalıyor. Arkadaşlar <clears throat> doksanlı yıllardan itibaren iki bin sekize kadar nüfus artış hızı eksi değerlerde seyrediyor. iki bin on beş yılından itibaren de ne yapıyor arkadaşlar? Nüfus artış hızı artılara çıkıyor. Yapılan çalışmalar sonucu iki bin dokuzdan sonra Rusya'nın nüfusu artmaya başlıyor. Nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikaların devam ettiği Rusya'da yıllık nüfus artış hızı binde iki yani ee, dir arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleriz. Yani yüzde sıfır onda iki oluyor. bin dokuz yüz doksan beşte bile Batı Avrupa ülkeleri arasında yurttaşlarını özellikle üçüncü çocuk sahibi olmaları konusunda Fransa'nın çocuğa ihtiyacı var sloganı, sloganıyla daha büyük aileye doğru teşvik eden tek ülke Fransa'dır. Fransa afişler hazırlamış. Nüfusu artırmak için çeşitli önlemler alıyor arkadaşlar Fransa'dan. Fransa özellikle birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda yaşanan can kayıpları nedeniyle nüfusunda aşırı bir azalma var. Şu anda Doğum oranları da düşük. Bu nedenle Fransa nüfusunu artırmak için özellikle göçle nüfus alıyor. Özellikle göç aldığı ülkeler Fas, Tunus, Cezayir gibi ülkelerdir. Bu da bilgi notu olarak aklımızın bir köşesinde bulunsun. iki bin on üç L Y S üç. Dengeli nüfus art, ülkelerin devamlılığı ve iş gücü ihtiyacının karşılanması için önemli bir unsur. Ancak bazı ülkelerin nüfuslarının azalmaya başladığı ve bu ülkelerin gelecekte büyük sıkıntılar yaşayacağı öngörülmektedir. Bu ülkeler nüfuslarını artırmak için çeşitli politikalar uygulamaktadırlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi böyle bir ülkeye ait olamaz? Böyle bir ülkeye ait olamaz arkadaşlar. Yaşlı nüfus miktarı fazladır. Nüfus piramidinin tabanı dardır. Sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların sayısı fazladır. Eğitim, sağlık ve kültür hizmetleri gelişmiştir. İç göçler yaşanır. Arkadaşlar gelişmiş ülkedir bu ülke. Gelişmiş ülkelerde yaş nüfus fazla. Nüfus piramidinin tabanı dar, yani doğum oranı az. Sanayi hizmette çalışan fazla. Eğitim, sağlık, kültür hizmetleri gelişmiştir. Ama iç göçler fazla değildir. Bir de bazı ülkelerin nüfus artış hızı çok yüksek. Bunu azaltmak için politikalar uyguluyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Yani kaynağınız az, sahip olduğunuz kaynak az, nüfus miktarınız çok fazla. Ekonomik büyümeye oranla nüfus artış hızınız çok yüksek. Ne yapıyorsunuz? Azaltmaya yönelik politikalar izliyorsunuz. Özellikle az gelişmiş ülkelerde uygulanıyor arkadaşlar bu. Günümüzde Bangladeş, Nijerya, Endonezya, Hindistan gibi ülkelerde uygulanıyor. Bakalım Hindistan, dünyanın ikinci kalabalık ülkesi. yirmi otuz yıl sonra eğer bu nüfus artış hızı devam ederse dünyanın en kalabalık ülkesi olacağı düşünülüyor. Yani Çin'i geçeceği düşünülüyor. Hindistan'da değişik nüfus politikaları var. Bunlara baktığımızda Hindistan uzun süre İngiliz sömürgesi. İngiltere'nin ülkede egemen olduğu on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğum ve ölüm oranları sürekli yüksek. Niye yüksek? Çünkü İngiltere bunları, bunları hem savaşlarında askeri güç olarak kullanıyor hem de işçi olarak kullanıyor arkadaşlar. Sonra ülkede kıtlık ve salgın hastalıklardan dolayı nüfus artış hızı düşük gerçekleşiyor. Artı savaşlarda ölümler fazla arkadaşlar. Kendi savaşları yok ama kimin adına savaşıyorlar? İngiltere adına dünyanın değişik yerlerinde savaşıyorlar. Sağlık alanında ilerlemeler sayesinde ölüm oranları giderek azalıyor. Nüfus artış hızı da yükseliyor. bin dokuz yüz yirmilerde binde on civarında tarımsal üretiminin artırılması, yaşam koşullarının iyileştirilmesine bağlı olarak nüfus artış hızı da ne yapıyor? Artıyor. Yıllık nüfus artış hızı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda binde yirmi ikiye kadar çıkıyor arkadaşlar.
Nüfus politikaları ülkenin bin dokuz yüz ellili yıllarda bağımsızlığını kazanmasından sonra gündeme geliyor. Yani bin dokuz yüz ellili yıllara kadar İngiltere uyguluyor bir şeyler. Ve düşmesini de istemiyor. Çünkü onları ne olarak kullanıyor? Kaynak olarak kullanıyor. İnsan kaynağı olarak kullanıyor. Yani çalıştıracak işçi olarak kullanıyor. Savaşacak eleman olarak kullanıyor. Arkadaşlar bu nedenle bakılıyor ülke bağımsızlığı elde edince aa, nüfus artış hızı yüksek. Nüfus artış hızını azaltmak için bir program oluşturuluyor. Ama şöyle de bir duruma gidiyor. Bütün eyaletlerin buna uyması için çalışmalar yapılıyor. Ama Hindistan'da bazı eyaletlerde üçten fazla çocuğu olan aileler var. Bunlara zorunlu kısırlaştırma uygulaması yapılıyor. Bu uygulamalar bazı eyaletlerde başarılı oluyor ama ülke genelinde ortak bir nüfus politikası uygulanamıyor. Niçin bu politika uygulanamıyor arkadaşlar? Halen nüfus politikalarına uyulmuyor. Nüfus artışı hızı yüksek. Çünkü Hindistan'da değişik dinden, değişik ırktan insanlar var. Değişik milletler, yani onları sömüren ülkeler onları sınıflandırmışlar. Sınıf farklılıkları var arkadaşlar. Bu nedenle ülke içerisinde bir birlik sağlanamıyor. Evet. Nüfus bilimciler Hindistan'ın önümüzdeki yirmi yıl içinde Çin'in nüfusunu geçeceğini ne yapıyorlar? Öngörüyorlar. Endonezya'ya geldiğimizde bir Asya ülkesi Endonezya biliyorsunuz, ekvator üzerinde. Dünyanın en kalabalık ülkesi başkent Jakarta. Evet, Endonezya'nın değişik nüfus politikaları var arkadaşlar. Endonezya nüfusun yarıdan fazlası ülkenin yalnızca yüzde altmış yedisini kaplayan Java, Madura, Bali, Lombok adalarında yaşıyor arkadaşlar. Önemli bir nüfusu var arkadaşlar. Ee, özellikle bunların politikası ülkedeki nüfusu dengeli dağıtmak. Yani sadece dört adaya toplanmış nüfus ama oysa ki o kadar çok fazla adaları var ki bunların. Ama amaç ne nüfus politikalarında? Göç. Yani insanları diğer adalara dağıtmak. Ama şöyle de bir durum var. Bu adalarda gelişmişlik farkı var arkadaşlar. Yani doğal kaynaklar birinde çok fazla, bu dediğimiz dört adada doğal kaynaklar fazla, ekonomik özellikler fazla, sosyal gelişmişlik fazla. İnsanlar da oralara gitmiyor. Bu nedenle nüfus politikaları çok başarılı değil. Arkadaşlar ülkenin büyük bir kısmında Müslümanlar yaşıyor. Nüfus artışının artmasına yönelik politikalar benimseniyor ülkede. bin dokuz yüz yetmişe kadar benimsenen nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar sonra tamamen değişiyor. Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar benimseniyor yetmiş yılından sonra.
Evet, yetmişten sonra binde yirmi beş olan nüfus artış hızı iki binde binde on dörde, iki bin on beşte binde on ikiye kadar düşüyor. Nüfusta çocuk oranı giderek ne yapıyor? Azalıyor. Doğum oranları azalıyor arkadaşlar. Geldik Çin Halk Cumhuriyeti'ne. Çin Halk Cumhuriyeti dünyanın en kalabalık ülkesi arkadaşlar. Başkent Pekin biliyorsunuz Asya kıtasında yer alıyor. Çin Halk Cumhuriyeti değişik nüfus politikalarıyla gündeme geliyor. bin dokuz yüz kırk dokuz yetmiş altı yılları arasını kapsayan dönemde Çin yönetimi içi güçlü olmanın tek yolu sayısal olarak çoğalmak. Yani nüfus artış hızının yüksek olmasını istiyor. Bu nedenle devlet tarım için, sanayi için, çalışmak için neye ihtiyaç duyuyor? Çocuğa. Çocuk yapmayı teşvik ediyor. Ve nüfus artış hızı hızla yükseliyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz altmışlı yıllarda nüfus patlaması yaşıyor. Sadece altmış üç yılında otuz üç buçuk milyon bebek doğuyor. üç yılda yaklaşık doksan milyon bebek doğuyor. Bu da nüfus artışının doksan milyon kadar arttığını, nüfusun doksan milyon kadar arttığını üç yılda gösteriyor. Arkadaşlar Çin nüfusu bu dönemde binde otuzluk bir artışa sahip. kırk dokuzda beş yüz altmış milyon olan nüfus yetmiş altıda dokuz yüz elli milyona çıkıyor. Nüfus artışı hızı yüksek. yetmiş dokuz yılında Çin yönetimi bakıyor ki nüfus artışı hızı çok. Evli çiftleri tek çocuk sahip olma konusunda ikna etmeye yönelik politika izlemeye başlıyor. Resmen ilan edilmeyen tek çocuk politikası başlarda gevşek tutuluyor arkadaşlar ve istenen sonuç alınamıyor. seksen iki yılında Çin nüfusunun bir milyarı geçtiği düşünülüyor veya duyuruluyor tüm dünyaya. Aynı yıl tek çocuk politikasına zorlamaya gidilmesine kararlaştırılıyor. Yani seksen iki yılında birden fazla çocuğa sahip olan eşlerden birinin kısırlaştırılması, arkadaşlar ikinci çocuğu olanların para ve hapis cezasına çarptırılması ve gibi sıra dışı önlemlere gidiliyor. seksenli yıllarda binde yirmi olan nüfus artışı seksen beşte doğal olarak binde on dörde düşüyor. Uygulanan tek çocuk politikası özellikle kırsal kesimde büyük tepkiyle karşılanıyor. Çünkü kırsal kesimde insanlar tarımla uğraşıyor. Tarımda da insanlara ihtiyaç var. Özellikle ne tarımı yapıyorlar arkadaşlar bunlar? Pirinç, çay gibi tarımlar yapıyorlar. Bu eğim engebeli alanlarda da makine kullanımı az. O nedenle böyle bir sıkıntı çıkıyor. Ve erkek çocuk bu dönemde önemli. Niçin önemli? Çünkü tarlada çalışacak arkadaşlar.
Ee, bu nedenle ülkedeki cinsiyet dengesi de erkeklerin lehine değişmeye başlıyor arkadaşlar. Çin yönetimi bin dokuz yüz seksenli yılların sonuna doğru sert politikasını özellikle kırsal kesimde gevşekleştiriyor. Ne diyor? İlk çocuğun kız olması durumunda dört yıl sonra ikinci çocuğun yapılmasına izin veriyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren ekonomik olarak gelişmeye başlıyor Çin. Yaşam standartları yükseliyor. Nüfus artışı da azalıyor. doksan beş yılında binde on bir nüfus artışı hızı, iki bin beşte binde altı, iki bin on beşte binde dört buçuğa kadar geriliyor. Bir de nüfusu korumak ve niteliği iyileştirmek için çalışıyorlar. Bakınız nicelik sayı, nitelik eğitim arkadaşlar. Sahip olunan kaynaklarla nüfus miktarı ya da ekonomik büyüme nüfus artışı hızı paralel olduğu ülkelerde uygulanıyor. Mevcut durumu koruma ve nitelik yönünden iyileştirmeyi amaçlayan politika arkadaşlar bunlar. Günümüzde Meksika, Arjantin, Güney Afrika Cumhuriyeti gibi gelişmekte olan ülkeler nüfusu korumak, niteliğini iyileştirmek için politikalar uyguluyorlar. Evet, bir ülkede son on yıl içinde, Türkiye'de bu arada hem e, niteliği korumak için bir politika uyguluyor. Bir ülkede son on yıl içinde genç ve dinamik nüfus oranı, doğal kaynakların tüketimi ve kentleşme hızı artmıştır. Yukarıdaki bu değişimlere bağlı olarak aşağıdakilerden hangisinin arttığı kesinlikle söylenebilir? Kadın nüfus oranının, tarımla uğraşan nüfusun, ortalama yaşam süresinin, nüfus artış hızının, okur yazar oranı. Evet, nüfus artış hızının arttığı kesinlikle ne yapılabilir? Söylenebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizi bu şekilde sonlandıracağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ee, kısa bir süre kaldı. Konulara iyi bir şekilde çalışın arkadaşlar. Görüşmek üzere.